Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arnavut ciğeri yapıyoruz. Buyurun yapılışına geçelim. Arnavut ciğeri yapıyoruz arkadaşlar. Benim dolabımda 1 kilo ciğerim vardı. Dana ciğer arkadaşlar. Şimdi onları temizleyip doğrayacağım. Arnavut ciğeri yapacağız. Ciğerlerimi hazırladım arkadaşlar. Kare kare doğradım. Patateslerimi de yıkadım. Kabuğunu soydum arkadaşlar. Öncelikle patateslerimi kızartmakla başlıyorum. Patateslerimi küp küp doğrayacağım şimdi. Patateslerimi doğradım küp küp. Tavamı ocağımın üzerine aldım. Şimdi patateslerimi kızartmakla başlıyorum. Patateslerimi tavamın içerisine aldım arkadaşlar. Şimdi kızartıyorum. Şimdi bir su bardağı unumu aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumu koydum unumun içerisine. Karıştırıyorum. Ciğerlerimi unumun içerisine alıyorum. Harmanlıyorum arkadaşlar. Ciğerlerim kızarıyor arkadaşlar. Ciğerim hazır servise. Şimdi sizlere servis yapacağım. Ciğerlerimi unumla harmanladım. Ciğerlerim hazır arkadaşlar. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Yağım kızdı. Şimdi ciğerlerimi tavamın içerisine alıyorum. Arnavut ciğerlerim hazır. Şimdi patatesimi alıyorum. Harmanlıyorum ikisini beraber. Baharatlarımı alıyorum. Toz biber, pul biberimi alıyorum. Harmanlıyorum.
Soğanlarımı kenarlarına alıyorum. Böyle süslüyorum. Arnavut ciğerim servise hazır arkadaşlar. Harika oldu. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun.